Merhaba arkadaşlar. Bugün böyle bir konsept hazırladım. Beşer tane e, ICETEA teneke kutuya dört buçuk milimetre ve beş buçuk milimetre olan e, tüfeklerle bunları e, beşini de aralarına mesafe bırakarak e, birbirinin içinden geçip tamamını parçalayıp parçalamayacağını kontrol edeceğiz. Bunu da ağır çekimde izleyebilmek için kamerayı buraya sabitleyip atışlara başlayacağım. E, yaklaşık şu mesafe e, bir buçuk metreden aralarında e, yaklaşık bir ikişer santim mesafe bırakarak dizmiş olduğum beşer tane şişeyi e, delip geçmesini seyredeceğiz. dört buçuk milimetre mi beş buçuk milimetre mi e, ikisini de delebilecek. Birlikte izleyelim. Evet arkadaşlar, şu uçları sivri olan e, mermilerle atışı gerçekleştireceğim. Sol tarafta görmüş olduğunuz küçük olan dört buçuk milimetre, e, büyük olan da beş buçuk milimetre. Şimdi atışlarına başlıyorum. Sol taraftaki beş tane şişeye ilk etapta dört buçuk milimetre şu küçük olan mermi ile atışı yapacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir tanesini tamamen parçaladı. Buradan girdi. Çıkış yeri burası, gördüğünüz gibi. İkincisi, bunları ben silikonla sabitledim devrilmesin diye. İkincisine girdi, çıktı. Üçüncüsünü yine aynı şekilde girdi, çıktı. Fakat dördüncüsünü hiçbir şekilde delmedi. Dördüncüsü sağlam. Şimdi beş buçukla aynı atışı tekrarlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi de beş buçuk milimetre ile olan atışı izleyelim.
Bu ilk tamamen açtı. Şu görmüş olduğunuz ikincisi girdi ve çıktı. Bu ikincisi, öbürü üçüncüsü olmalı. Çünkü parçalamasına bakarsak iki tanesini tamamen böyle açmış. Bu birinci, bu ikinci. Üçüncüden giriş, çıkış. Dördüncüden giriş, çıkış. Beşinciyi de şurada görüyorsunuz hala akıyor. Beşinciye girmiş fakat çıkamamış. Bunların arasında e, videonun başında da söylediğim gibi ikişer santimlik bir boşluk bıraktım ki merminin çıkışını da görebilelim. Bunu e, ağır çekimde slow motion'da yine ben e, kameraya koyup videoyu buna göre düzenleyeceğim. Buradan çıkan sonuç dört buçuk milimetrenin üç taneyi parçalarken beş buçuk milimin beşini de deldiğini, beşincisinin arkasından çıkmasa bile beşine de zarar verdiğini gördük. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, yeni videolardan haberdar olabilmek için lütfen bildirimleri açıp abone olmayı unutmayın.